Saz kanat kuş. Vallahi.
Seninkiler de normaldir Hasan.
İki tane sabunu yalan alın diyoruz. Kuşu kuşa vuruyoruz, iki tane saz kanat cici baş çıkıyor.
Niye oyun kuşu değil mi onlar Hasan?
Hayır anlamadı yani. Yani bunları nasıl çıkarıyorsunuz diyorum yani.
Adam uğraşıyor. Bunlarla özel uğraşanlar var.
Biz uğraşmıyor muyuz akşama kadar koylukta yiyoruz. Onu ona vurduruyoruz, bunu buna şey ettiriyoruz.
Yok, Hasan.
Sor bakayım. Hasan. Sor bakayım nasıl uğraşıyormuş. Senin dediğin gibi olmuyor.
Nasıl uğraşıyorsun?
Biz de aynı bir kasa gümüş yedirdik, hiç bozuk yok.
Ha, iyi uğraşıyor.
10 numara.
Nerede?
Ankara'da.
Bu çift tepeler kaç para abi?
Daha yeni geldik.
Değerli arkadaşlar bu çift tepe.
Hiçbir yerinde bozuk yok.
Bu!
Sen de şimdi paradan açarsın.
Kalk oradan.
Ha? Yok, bizimkiler uygun ya.
Kalk lan, o keltoşun çenesi hiç durmaz zaten.
Mira basıklar var.
Kimseyi bulmazsa İstiklal Marşı'na dans eder.
Mira basıklar bile var.
Abiler bu çift tepe takım 350 milyon. Hey maşallah. İsmail abicim, Mahir abicim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz abi. Abiler bu güzel takıma 350 milyon var mı dostlarım? 150 kağıt. Bu güzel takım 350 milyon.